Değerli büyüklerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Her yıl olduğu gibi bu yılda baharı fesleğenle karşılıyoruz. Bu vesileyle sokak sokak, cadde cadde bütün evlerimize fesleğen takdim ediyoruz. Bize balkonlarından ilgi gösteren, sepetlerini sarkıtan bütün komşularımıza, hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Ramazanınız mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ramazan'ın yüzü suyu hürmetine bu salgından bizi kurtarmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. İlçe Başkanımız, AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız Selami Delibalta ile birlikte hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyoruz. Allah eksikliğinizi göstermesin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.